Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Yanımda Ahmet var. Oğlum. Arkadaşlar biraz sinirli. Etrafa ateş etmeyi seviyor. Öyle değişik bir çocuk. Şimdi yeni uyandık biz de. Ahmet'i okula bırakacağız. Zebrayı. Sonra işe gideceğiz arkadaşlar. Şöyle yemek hazırlayalım. Ellerimizi yıkayalım önce. Tuvalete girelim arkadaşlar. Bir de duşumuzu alalım.
Baba evde biri var baba. Baba bir şey yapıyor bana baba yardım et baba.
Allahu Ekber! Evde biri var. At hırsızları! Atımızı getirin. At hırsızları! Evet arkadaşlar, at hırsızları atımızı çaldı. Galiba yanlış bir yere girdi. Burası senin yerin değil çocuğum. Çocuk girdi arkadaşlar evimize. Ben onu bir elektroşoklayayım şöyle. Öldü. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet'i okula bırakacağız. Gel Ahmet. Evet, evimizi patlatıyorlar.
Baba baba okula kaç dakika kalmış?
Okula saat 8:35. Dur çocuk getir, kaçırıyor. Motorumuzu kaçırdılar. Arkadaşlar motorumuz kaçırdılar. Motorumuz yok. Motorla gidelim. Yeni motor alalım. Gel. Gel Ahmet.
Ya ama bilmezsin artık.
Evet arkadaşlar, onu da çaldı. O zaman biz otobüse atlayalım ya. Gel. Belediye otobüsüyle gidelim. Şöyle arkadaşlar otobüse bindik. Okulun önünden falan böyle dolaşacak. En son okulun önünde ikinci durakta ineceğiz.
5 dakika kalmış baba okula.
Allah, bir dakika kaldı. Okul başladı. Koş koş, yetişirsin. 9:50. Koş oğlum, koş koş koş. Koş oğlum koş. Ne oldu çocuğum?
Şöyle arkadaşlar, Ahmet'i de okula götürdük. Biz de şimdi arkadaşlar polis merkezine gideceğiz. Polis olarak. Şöyle. Nezarethanede falan birisi yokmuş. Şurada şu yukarıdan bir delik var diyorlar. Acaba gerçek miymiş? Şu yukarıya bir bakalım. Şurası... Burada bir şeyler oluyormuş. Şuradan bakalım. Arkadaşlar! Mahkumlar buradan kaçıyormuş hep. Mahkumlar hep buradan kaçıyormuş. O zaman polis arabamıza atlayalım, işimize başlayalım arkadaşlar. Saatte 11.30 olmuş. Ahmet'in de çıkmasına yarım saat var. Şöyle bir radar olarak biz etrafta dolaşalım. Şöyle şuraya bir gidelim. Neymiş burası? Ha. Bu arada arkadaşlar tatile uçağa yetişmemiz lazım. Uçağımız saat 2'de. Ay 3'te. Arkadaşlar 15.00'da uçağımız. Ahmet'i alayım şöyle. Neredeydi onun okulu? Ha, şu tarafta. Ahmet'i almaya geldik arkadaşlar. Sınıfına bakalım. Sınıfında mı? Ha, gel oğlum. Eve gideceğiz. Eşyalarımızı hazırlayacağız hemen. Bavulumuzu. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle Brookhaven videosu gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atın. Arkadaşlar ve tartışma bölümüne istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz arkadaşlar, oyunları. Şöyle hemen al oğlum şeyi. Neydi? Ha, al bavulunu. Ben de alayım bavulumu. Bir de oğlum biletini de al. Uçak biletini. Şöyle gel gidelim. Yükle arkaya. Koy arkaya bagajı. Heh, gidelim. Saat 1.30. O zaman bir yemek yiyelim.
Burada yemeği kendin yapıyormuşsun. Ahmet yap bakalım yemek sen bize. Bize yemek yap bakalım. Yemek yap bakalım sen bize. Pişirdin mi yemekleri? Pişir bakalım yemekleri be. Pişirdin mi onu?
Evet, pişirdim.
Dur ben de şunu alayım. Şu bu nasıl çalışıyor ya? Şu koyalım. Nasıl çalışıyor bu? Şöyle oluyor herhalde. Binde çalıştırıyorduk herhalde. Şu oturalım o sırada pişsin. Ay arkadan bir sıcaklık geliyor ya. Arkadan hava mı esiyor, ne oldu? Klima mı çalıştı? Allah, mutfağı yakmışız. Arkadaşlar mutfağı yakmışız ya. Neyse yemek de yalan oldu. 3 oldu saat oğlum, koş koş koş. Koş, uçağı kaçıracağız. Havalimanı buradaymış. Koş oğlum, koş koş koş. Gel oğlum.
Ben evdeyim, arabadayım.
Gel oğlum, nereye? Bavullarını mı alıyorsun?
Evet.
Uçak kaçıyor.
Geliyorum.
Silah sokmak yasakmış. Polisiz. Öyle ne yapacağız? Ne yapacaksınız? Gel kanka gidelim uçağa. Heh, gel oğlum. 4 oldu. Çok az kaçırdık. Heh, rötar yapmış zaten. Bindik. Bak oğlum buradan sakın çıkmıyorsun, tamam mı? Ayrılmıyorsun. Sakın kokpite falan bir şeylere basmıyorsun. Tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum? Hiçbir şeye basmıyorsun. Kokpitte falan.
Tamam gidelim. Tuvaletimi yapayım.
Tamam ben içerideyim, mutfaktayım. Sakın kokpite gitme. Bir şeylere basma. Basmıyorsun değil mi hiçbir şeye? Dur şöyle ben de bir bakayım kokpite ya neler varmış. Hiç kullanmadım, otopilottaymış. Şu. Allah, uçağı ben kullanıyorum. Bu ne ya? Benim İngilizcem de yok. Bu ne ki? Allah, uçak düşüyor.
Aa baba!
Oğlum uçak düşüyor.
Baba atla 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 baba.
Atla atla atla. Oğlum uçak düşüyor.
Bye bye.
Neredesin?
Aşağı atladı.
Salıncağı mı bindin gerçekten? Deli çocuk.
Ha, o ite bak ite baba.
Neyse ben sallanayım. O sallanmasın arkadaşlar. Hoppala. Allahu Ekber. Allah. Kemiklerim kırıldı. Gel oğlum eve gideceğiz. Gel gel gel. Gel oğlum eve gideceğiz. Ah acıyor. Hastaneye gidelim gel. Gel oğlum hastaneye gideceğiz. Götür beni oğlum. Dur oğlum bineyim ben şuna. Hadi oğlum geç sen kullan arabayı. Dur oğlum beni bıraktın. Ha gidelim hadi. Ay her yerim kırıldı. Götür beni hastaneye oğlum. Ah. Arkadaşlar her yerim kırıldı. Bütün kemiklerim. Hadi gel koş. Al beni sedyeye al beni. Ayakta duramıyorum. Buna Allah en başta başladım. Ne oldu? Al beni sedyeye.
Bir dakika baba gidip alayım. Hediye.
Oğlum sedye al. Her yerim kırık, çok acıyor. Git içeriden sedye al. Ha, geldim oğlum geldim. Giriyorum ben hemen yatıyorum.
Tamam.
Dur oğlum bir üstümü değiştireyim.
Ha bir dakika bazı şeyler eksikmiş de onları al.
Şöyle şunu alalım arkadaşlar altımıza rahat kıyafet olarak. Üstümüze de şunu giyelim. Şu kapşonu da çıkartalım arkadaşlar. Maskeyi de çıkartalım. Bunu takalım hadi. <laughs> Şöyle arkadaşlar yatalım. Doktor bey çok acıyor. Doktor bey, doktor yok mu? Arkadaşlar MR çekecekler, X-ray. Girelim bakalım. Nerelerimizde kırık varmış. Ah, çok acıyor arkadaşlar, çok acıyor. Şöyle arkadaşlar çıktık. Arkadaşlar kaburgamız kırılmış ve yüzümüz kırılmış. Yüzümde kemikler. Şöyle arkadaşlar. Ameliyata alacaklar beni galiba. İnşallah almazlar. Bir sonraki hafta söyleyecekler. Şöyle arkadaşlar. Biz motorumuza binip gidelim. Şöyle arkadaşlar yukarıya doğru eve gidelim. Biraz para kazanmamız lazım. Bankaya gidelim arkadaşlar. Bankadan çok az param vardı, onu çekeyim. Allah Allah durmuyor. Aa! Aa! Şöyle arkadaşlar her yerim kırık, bir bankaya gidelim. Bankadan son kalan paramızı çekelim arkadaşlar. Biraz paramız kalmıştı. Arkadaşlar suçlu. Çekin. Kal orada. Ay çok kötüyüm. Paramı çek, eve gitmem lazım. Hiç suçluyla uğraşamam. Ve arkadaşlar bizi buraya attı. Nedenini bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar yürü gidelim.
Aa, çok acıyor. Sırtım çok acıyor. Hırsız, seni tutuklayacağım. Gel buraya. Arkadaşlar oraya girilmiyor herhalde, paramız mı yok diye. Bizi bankaya sokmuyorlar. Neyse arkadaşlar, son kalan arabamızla da bir tane yeni bir ev alalım. Son kalan paramızla. Şöyle yeni bir ev aldım arkadaşlar. Bir de güzel bir araba alalım. Fakat paramız hiçbirine yetmiyor. Sadece şu motora yetiyor arkadaşlar. O zaman böyle bir motor alayım. Şöyle arkadaşlar bir duraklatalım. Ben evde... Evet arkadaşlar, şöyle yeni evimize geldik. Nasıl? Şöyle. İçeriye girelim. Ve yukarıda videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle yatarken. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.